Herkes toplanıyor dışarıda. Güçlü olmak lazım diyorlar bana. Kalkman lazım delikanlı, kalkman lazım.
Babalar ne için yaşar, değil mi baba?
Evlatları için. Sırdo, ortalık fena karıştı. Savcı Ekin öldü. Emniyet elemanı Hikmet öldü. Tek yapmak istediğim can yakmak.
Şimdi sıra kimde baba? Biz bu kadar eziyeti neden çekiyoruz?
E abi ne yapıyoruz?
Hep beraber keresteciye. Rıza Baba da geliyor baskıdan.
Olay yerine acil itfaiye istiyoruz.
Sadullah! Kaçma, çık karşıma!
At bıçağı, teslim ol.
Akciğeri.
Maalesef kurtarılamaz boyutta.
Duyduğuma göre senin toruna ciğer lazımmış. Anlaşmamız kısa ve net.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 27 Ekim Cuma akşamı Kanal D'de.